Merhaba, bugün sizlere çok severek kullandığım ürünlerden bir tanesi olan Cream Co'nun nemlendiricisinden bahsetmek istiyorum. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır gibi aklınıza takılan soruların cevaplarının yanı sıra kendi kullanıcı yorumlarımdan da bahsedeceğim sizlere. Öncelikli olarak her yaş ve her cilt tipine uygun su bazlı cilt dokusunu pürüzsüzleştiren bir yüz nemlendiricisi olduğunu söylemek istiyorum ve içerisinde beş çeşit hyaluronik asit bulunuyor. Bu sayede yoğun ama hiçbir şekilde cilt yüzeyinde ağırlık yapmayan bir nemlendirme sağlıyor. İçerisindeki antioksidanlar açısından zengin yapısı ve niasinamid ile canlandırmaya ve cilt tonunu eşitlemeye yardımcı olan, e, bileşenler bulunmakta. Kullanımı ise çok pratik ve çok kolay. E, günde iki defa cildinizi temizledikten sonra cildinize parmak uçlarınızla hafifçe masaj yaparak özellikle yüz ve boyun bölgesine uygulamanız yeterli olacak. Özellikleri nedir bu kremin? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Her yaş ve cilt tipine uygun kullanım imkanı sunuyor. Özellikle yağlı ve karma ciltli kişiler için e, su bazlı nemlendirici olması çok ama çok mutluluk verici. İçerisinde bulunan hyaluronik asit sayesinde etkili ve uzun süreli bir nemlendirme sağlıyor. Antioksidan bakımı sağlayarak cildi aydınlatıyor. Cildi e, inanılmaz bir şekilde dolgunlaştırıyor ve canlandırıyor. Bunu kullandığınız ilk günden itibaren hissediyorsunuz zaten. Canlı ve daha eşit bir cilt tonu sağlıyor. Cildi çevresel faktörlere karşı da korumaya alıyor. Bunun yanı sıra aydınlatıcı özelliğinin bulunması benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Kullanır kullanmaz ciltte gerçekten sağlıklı bir dolgunluk geliyor. Hani bunu botoksla karşılaştıramazsınız ya da işte ne bileyim kilo almayla karşılaştıramazsınız ama bu kremi sürer sürmez cildinizde gerçekten içeriden gelen bir parlama, ışıltı ve dolgunluk olduğunu hissediyorsunuz zaten. Bunun dışında benim bu kremle alakalı söylemek istediklerim bu kadardı ama daha önce siz kullandıysanız siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.